Bir manatlıq olsun da, görün çox olmasın.
Gel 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 arkaya gel. Gel.
Bugünkü yarmarka ilə bağlı da bilirsiniz ki, ənənəvi olaraq Bakı şəhərində və Abşeron rayonunda bu ildə həmçinin yeni il yarmarkası təşkil edilir və yarmarkanın əsas məqsədi yeni il bayramı dövründə məhsul bolluğunu təmin etmək, qiymətlərin ucuzluğunu təmin etmək, o cümlədən fermerlərimizin də bazara çıxışını asanlaşdırmaqdır. Yarmarkamızın xüsusiyyətlərindən biri bu idi ki, biz bu yarmarkanı, Gənclikdə olan yarmarkanı Türkiyənin TİKA təşkilatı ilə birlikdə təşkil etmişik və bütün sahələrdə olduğu kimi kənd təsərrüfatı sahəsində də bildiyiniz kimi bu iki qardaş ölkə arasında əməkdaşlığa biz çox mühüm əhəmiyyət veririk və çox sevinirik ki, bu yarmarkanın təşkilatında da TİKA təşkilatı <clears throat> yaxından iştirakçılıq etmişdir.
Bugün e, burada çok önemli bir e, etkinliğe şahitlik ediyoruz hep birlikte. Sayın Tarım Bakanımızla birlikte üreticiden tüketiciye, köyden kente doğrudan doğruya e, sebzelerin, meyvelerin, gıda maddelerinin aktarılmasını sağlayacak, tüketiciye en uygun fiyatlarla satışını sağlayacak bu pazar yerinin açılışını gerçekleştirdik. TİKA'nın katkılarıyla yapıldı bu. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ve ümit ediyorum ki e, bu pandemi dolayısıyla ortaya çıkan bu şartlarda hem alıcılar hem de satıcılar açısından güzel bir pazar olur e, ve burada da bu vesileyle herkes ucuz fiyata kaliteli mallara erişmiş olur. Çok sağ olun.
Pazar yerini kurarak Köylüler, köylerde yaşayan vatandaşlarımızın şehre direkt mahsullerini kendileri getirip satış yerleri kurduk burada. Bunun sayesinde hem köylüler çok daha uygun, kendileri için daha yüksek fiyata satıp burada da şehirdeki vatandaşın da çok daha uygun fiyata bu malları almasını hem de doğal ürünlerin vatandaşla birebir de daha kolay da buluşmasını sağladık. Bu pandemi döneminde malumunuz Azerbaycan'da da birçok ülkede olduğu gibi çok sıkı tedbirler uygulanıyor ve sadece marketler ve eczaneler hariç birçok yer kapalı olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Bu pazar yerleri de bu pandemi sürecinde e, hijyen koşullarını yerine getirecek şekilde vatandaşın birebir ihtiyacını, temel ihtiyaçlarını karşılama noktasında önemli bir e, proje olmuş oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.